Elektrik başta olmak üzere enerji fiyatlarına gelen yüksek zamlar halkımızın, esnafımızın, çiftçimizin.
Değerli Kayserililer, elektriğe gelen yüksek zamlar geri alınsın. Elektrik şirketleri kamulaştırılsın. Destek verin, imza verin. Birlikten kuvvet doğar. Yüksek zamlar geri alınacak. Elektrik şirketleri kamulaştırılacak. Söz veriyoruz. Elektrik şirketleri kamulaştırılsın. Destek verin, imza verin. Birlikten kuvvet doğar.
Merhabalar, ben İbrahim Toraman, Vatan Partisi Öncü Gençlik Genel Sekreteriyim. Burada çalışmalarımızı düzenliyoruz. Siz de gördünüz. Ucuz elektrik ve güvenlik için kamulaştırma imza kampanyamızı gerçekleştiriyoruz Vatan Partisi olarak. Bugün de Cumhuriyet Meydanı'nda masamızı açtık. İmza kampanyamızı gerçekleştiriyoruz. Bu devlet eliyle yapılması gereken bir hizmettir. Elektriğin dağıtımı. Şimdi elektrik dağıtımı bir kamu hizmeti olduğu için kamu hizmetlerinin de özel sektöre bırakılacak, özel sektörün insafına bırakılacak bir yanı yok. Kamu hizmeti olduğu için bu elektrik dağıtımının devlet eliyle yapılması gerektiğini söylüyoruz. Şu an halihazırda Türkiye'nin 21 bölgesinde 21 farklı özel elektrik dağıtım şirketi bulunmakta. Bu elektrik şirketleri EPDK'nın belirlediği, yani devletin ürettiği elektriği alırken EPDK'nın belirlediği fiyat üzerinden bu elektriği satın alıyorlar. O da bugün yaklaşık olarak 30 kuruş. Bu 30 kuruşa alınan elektriği ama 2 lira 10 kuruşa üzerine karlar koyarak vatandaşımıza ulaştırmakta 21 bölgede. Biz de diyoruz ki bu elektrik dağıtımı da elektrik üretimi gibi kamulaştırılmalıdır. Devlet eliyle yapılmalıdır ve ucuz elektrik hem üreticimize hem halkımıza verilmelidir. Bu şekilde hem üreticimizin önü açılmalıdır hem halkımızın önü açılmalıdır ve bu şekilde geçimimizin daha kolay bir hale getirilmesi sağlanabilir diyoruz ve bu yüzden de Türkiye'nin dört bir yanında imza çalışmalarımızı gerçekleştiriyoruz. Kayseri'de de Türkiye'nin dört bir yanında olduğu gibi şimdi 85 milyonun sorunu bu elektrik. Elektrik faturalarının bu kadar yüksek gelmesi, zamların bu kadar artması.
O yüzden şimdi hem esnafımızı geziyoruz, hem burada imza masalarımızı açıyoruz, hem şimdi basın açıklamamızı da gerçekleştireceğiz. Büyük bir zaten halkımızda bu elektrik faturalarına karşı büyük bir birikmişlik var. Çünkü mesela az önce esnaflarımızla konuşuyoruz. Esnaflarımız diyor ki 20 bin lira kira ödüyorum ben bu dükkana, bana geliyor 25 bin lira elektrik faturası. Yani kazandıklarından daha yüksek miktarlarda elektrik faturaları gelmekte esnafımıza. Yine halkımız aynı şekilde kendi kira bedellerinden, evinin kira bedellerinden daha yüksek faturalar gelmekte. O yüzden bu artık milli bir sorun haline gelmiş bu elektrik faturaları. Bunları görüyoruz. Türkiye'nin dört bir yanında bu durum aynı. Kayseri'de de bununla birlikte bu çözümümüz, kamulaştırma çözümümüz bütün milletimizin ortak çözümü aslında. Onların beklentisi de bu yönde. Bunun bir kamu hizmeti olması gerektiğini, devlet eliyle yapılması gerektiğini, geçmişte olduğu gibi yine TEDAŞ eliyle yapılması gerektiğini söylüyorlar ve imza kampanyamıza yoğun destekler gösteriyorlar. İmza masalarımızı siz de gördünüz az önce. Yoğun bir talep de var, ilgi de var. Bu şekilde ilerliyor çalışmalarımız. Bizim Vatan Partisi'nin üretim devrimi programı bu toplam aslında sadece elektrik faturaları açısından değil, Türkiye'nin daha fazla üretmesi için, Türkiye'nin ekonomisinin şaha kalkması için çözümümüz üretim devriminin hayata geçirilmesi. Bu konu hakkında zaten Türkiye'nin şu an dört bir yanında 7 bölgesinde halihazırda 85 adet üretim devrimi kurultayları gerçekleştirdik. Oralarda hem çiftçimizle hem sanayicimizle buluşuyoruz. Onların sorunlarını, onların çözümlerini, onlara çözümlerimizi aktarıyoruz ve Türkiye'nin önünün açılması için hem sanayide hem çiftçi tarımda üretimin daha fazla arttırılması için neler yapılması gerektiğini halihazırda zaten konuşuyoruz ve bunu şimdi Türkiye'nin yetkili mercilerine, Sayın Cumhurbaşkanımıza da, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne de bu imzaları da ulaştıracağız. Bu halkın talebini de ulaştıracağız ve elektriğin en nihai şekilde dağıtımının da kamu hizmeti olarak yapılmasını ve kamulaştırılmasını sağlayacağız. Çalışmalarımız bu yönde ilerliyor. Şimdi burada masamızı Cuma gününe kadar, Cuma gününe dahil olmak üzere açacağız. Yine Perşembe günü burada saat 1'de Cumhuriyet Meydanı'nda basın açıklamamızı da gerçekleştireceğiz. Bu meseleyle alakalı ucuz elektrik ve güvenlik için kamulaştırma basın açıklamamızı burada gerçekleştireceğiz. Yine Cumartesi günü Pınarbaşı ilçemizde olacağız. Bu masa çalışmamızı orada devam ettireceğiz. Yani önümüzdeki salı gününe kadar burada bu masa çalışmamız aktif olarak devam edecek. Ama bunun dışında tabii sonuç alana kadar bu mücadeleyi devam ettireceğiz. Hem Kayseri'de hem de Türkiye'nin dört bir yanında. Ama şu an için önümüzdeki bir hafta boyunca bu masamız burada yer alacak. Şimdi Kayserili esnafımızın da, Kayserili halkımızın da talebi belli. Bu elektrik faturalarının azalmasını istiyorlar. Zamların geri çekilmesini istiyorlar. Biz de Vatan Partisi olarak hep çözen parti olarak anılıyoruz. Daha önce başarılarımızı zaten hepimiz görüyoruz. Ermeni soykırımı meselesini Genel Başkanımız Doğu Perinçek Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde bir zafere ulaştırdı. Bunun bir yalan olduğunu gösterdi. Yine bakıyoruz Türkiye'de üreticilerimizin sorununu Vatan Partisi çözüyor. Su sorununu çözüyor, elektrik sorununu çözüyor. DEDAŞ'ın önünde eylemleri Vatan Partisi devam ettiriyor. Burada da bu meselede de milletimizin gönlü ferah olsun. Vatan Partisi olarak bunu çözüme ulaştırana kadar bu meselenin hem önünde, en önünde yer alacağız hep ve bu kamulaştırılma gerçekleşene kadar, elektrik dağıtım şirketleri kamulaştırılana kadar bu mücadeleyi devam ettireceğiz. Kayserililere de sözümüz bu olsun.